Diğer taraftan iki bin üç yılı Ocak ayında televizyonlarda yaptığımız çeşitli açıklamalarda Alman ekonomisinin iki bin üç yılında durağanlaşacağını, bunun akabinde işsizliğin artacağını ifade etmiştik. Almanya'nın Maastricht kriterlerini askıya alıp kamu harcamalarını arttırmak, hatta çok kısa bir zaman içerisinde borç almak zorunda kalacağını da söylemiştik. Kısa bir süre sonra dediklerimiz aynen gerçekleşmeye başladı. iki bin üç yılında Alman ekonomisi önce durağan bir döneme girdi, sonra işsizlik artmaya başladı. Bugün itibariyle Almanya'da son yetmiş iki yılın en büyük işsizlik oranı yaşanmaktadır. İşsizlerin sayısı yedi milyonu aşmıştır. Bu arada kırk milyar dolarlık dış borç alan Almanya'nın Maastricht kriterlerine uymuyor olması A B içerisinde ciddi bir tartışmaya sebep olmuştur. Görünen şu ki, bu uygulamaların hayata geçirildiği Avrupa Birliği daha önce de ifade ettiğimiz gibi, müjdeyi vereyim, en geç on beş sene içerisinde dağılmaya ekonomik olarak mecburdur. Bu bir kanundur. Avrupa Birliği dağılacaktır. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Onun için dünyaya Türk'ün merkezinde olduğu birlik, bir birlik şart. Var mısınız? Adaleti, merhameti, şefkati, izzeti, iffeti, namusu, hayayı, can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini bütün dünyaya doya doya yaşatacak bir oluş, bir oluş, bir birlik var mısınız?